Tatil mekanları ve plajlarıyla ünlü, Türkiye'nin en çok turist çeken şehirlerinden biri olan Antalya'da falezlerin kıyısında uzunca bir yürüyüş yaptım. Bu yürüyüş esnasında Antalya'nın en bilinen doğal güzelliklerinden biri olan Düden Şelalesi'ne de yolum düştü. Havanın çok sıcak olmaması ve hatta zaman zaman inceden atıştıran yağmur eşliğinde serin bir ortamda Antalya'nın bu kıyı boyunda masmavi denizin yeşille bütünleştiği bir ortamda son derece keyifli bir yürüyüş yaptım. İşte bu güzel gezimde çektiğim güzel görüntüleri de sizlerle paylaşmış bulunuyorum. Umarım siz de bu yürüyüş esnasında çektiğim görüntülerden keyif alırsınız. Videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni gelecek gezi videolarımı kaçırmamak için abone değilseniz abone olup zili aktif edin.